Merhaba sevgili çocuklar. Çalışma soruları kitabımızın matematik sorularını cevaplandırıyoruz. Birinci soruyla başlayalım. 4 basamaklı 5 tane sayı verilmiş. Sıralama yapılmış. Büyükten küçüğe doğru sıralanmış. Ve bu sıralamada sıralamayla ilgili ifadeler yer alıyor. Bunlardan yanlış olanı bulmamız isteniliyor. Bunu yapabilmek için çocuklar sıralamayı bir inceleyelim. Doğru yapılmış mı? Hata nerede bulalım? Şimdi doğal sayıları sıralarken en büyük basamağa bakmamız gerekiyor. En büyük basamakta 5, 5, 5, 5 ve 5 olduğunu görüyoruz. Binler basamağına göre sıralamayı belirleyemedik. O halde yüzler basamağına bakıyoruz. 9'u 9 olduğunu görüyoruz. 7, 6, 7 var yüzler basamağında. 9 olması 900 demek, 7 olması 700 demek, 6 olması 600 demek. İki tane 9 olan sayı olduğuna göre ondan sonraki onlar basamağına bakacağız. 7 var, 6 var. 7 olduğu için daha büyük sayı bu birinci sırada olmalı. Bu da ikinci sırada yer almalı diyoruz. Şimdi kalan 3 sayı arasındaki sıralamaya bakalım. 5000, 5000, 5000. O halde yüzler basamağına bakıyoruz. 7 gördük. 6, 7. 7'ler büyük olduğu için çocuklar 7'lerin 3. ve 4. sırada yer alması lazım. Acaba hangisi 3. hangisi 4. sırada diye baktığımızda onlar basamağına göre karar vereceğiz buna. 9'u görüyoruz. Burada da 6'yı görüyoruz. O halde bu 3. sırada olmalı ve yüzler basamağında 7 olduğu için, bunun 6 olduğu için bu 4. sırada yer almalı. En son en küçük sayımız çocuklar 5697 aslında sıralamanın en sonunda yer almalı. Şimdi buna göre ifadeleri okuyalım ve doğruyu yanlışı tespit edelim. 5697 ile 5769 sayıların yerleri değiştirilirse sıralama doğru olur. Evet, burada tespit ettiğimiz 5697'yi sona, 5769'u 4. sıraya alırsak sıralama doğru olur. 5697 sayısı, evet bu sayı sıralamadan çıkarılırsa sıralama doğru olur diyor. Hemen bakalım. Bunu sıralamadan çıkarırsak 5796 büyüktür 5769'dan. Evet, bu ifade çocuklar doğru. Sıralamayı bozan sayı çünkü 5697. Bu çıkarılırsa sıralama doğru oluyor. D'yi okuyalım. 5769 sayısı. 5769 sayısı sıralamadan çıkarılırsa sıralama doğru olur demiş. Hemen sıralamadan çıkaralım bu sayıyı da.
5796 büyüktür 5697'den. Evet çocuklar, 5697 sayısı sıralamayı bozuyor dedik. Fakat sıralamada kendisinden daha büyük bir sayıdan önce yer aldığı için bozuyordu. Kendisinden büyük olan sayıyı silersek bu sıralamada doğru oluyor. D seçeneğine de doğru diyoruz çocuklar. Verilen sıralama doğrudur demiş. Hayır, doğru değil. Biz tespit ettik zaten. Sıralamada hata yapılmış. Cevabımız C. Çözümlenmiş şekli 5 tane 10 binlik, 8 tane binlik, 1 tane onluk, 2 tane birlik olan sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şöyle yapabiliriz çocuklar. 5 tane 10 binlik dediğine göre 50 bin sayımız var. Basamak değeri 50 bin. 8 tane binlik, 8 tane binlik varmış. 8 bin yapar sayımız. Bir tane onluk varmış. Bir tane 10, 10 buluyoruz ve iki tane de 1 varmış. 2 yapar. Hepsini topladığımız zaman 58.012 sayısını buluyoruz. Cevabımız Ceyhan oluyor. Bu soruyu şöyle de yapabiliriz çocuklar. 5 tane 10 binlik. En büyük basamağımız 10 binlik. Peki 10 binler basamağı hangi sıradaydı? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. Yani 5. basamak. 5. basamak 10 binler basamağı. Şimdi bunları yazacağımız, sayıları yazacağımız yerleri belirlersek, altlarını çizerek ve burada verilen sayıları yerine yerleştirirsek de doğrudan sayımızı bulabiliriz. Örneğin iki tane birlik diyor. Hemen birler basamağını 2 yazdım. Onlar basamağına 1, binler basamağını sayıyorum. Yüzler basamağını boş bıraktım. Binler basamağına 8, on binler basamağına 5 yazdım. Yüzler basamağı verilmediği için sıfırı kendimiz tamamlıyoruz ve sayımız 58.012 oluyor. Bir örüntü sorusu var 3. sırada. Şekillerle verilmiş çocuklar örüntü. Birim kareler ile oluşturulan yukarıdaki örüntü devam ettirildiğinde 5. şekil kaç birim kareden oluşur? Çocuklar, şekillerle bir örüntü verildiği zaman şekillerle uğraşmayın. Şekil çizmeye de çalışmayın. Kaçıncı adım isteniyor bizden? 5. adım isteniyor. O halde 5. adıma kadar sayıları yazacağımız yerleri belirledik.
Hemen çizgi çiziyoruz. Birinci adım, ikinci adım, üçüncü, dördüncü ve beşinci adımlar. Şimdi sayılarımı yazacağız. Birinci şekil, birinci adımda bir birim kare var. Bir. İkinci şekilde buradan buraya gelirken çocuklar şekil ne yapmış? 1, 2, 3, 4, 5 olmuş. Şekil artmış. 4 artmış diyoruz. Kural belirliyoruz. 1'den 5'e çıkmış. Hemen ikinci adımdaki şeklimin sayısını yazıyorum. Üçüncü adımdan üçüncü adıma giderken 5 olan sayı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olmuş. Yani artmış. 4 artmış. Beşgen 9'a çıkmış. 1, 5, 9. Çocuklar sayılarımızı yazdık. Bakın kuralları belirlemek için şu adımları da yaparsanız çok daha doğru sonuca ulaşma şansınızı yükseltirsiniz. 1'den 5'e artış var. 4 artmış. 5'ten 9'a artmış. 4 artmış. O zaman örüntümüzün kuralını belirledik. Sayılar dörder artan örüntü şeklinde ilerliyor. Üçüncü adımda 9'du. 4 ekledik 13 oldu. 4 ekledik 17 oldu. Cevabımız çocuklar B seçeneği 17'dir. Bir fırının bir günde sattığı ekmeklerin sayısı en yakın yüzlüğe yuvarlandığında 4500 bulunuyor. Evet, bir sayımız var. Bunu en yakın yüzlüğe yuvarladığımızda 4500 buluyormuşuz. Bu fırının bir günde sattığı ekmeklerin sayısı en fazla kaç olabilir diyor. Çocuklar 4500'e yuvarlanan sayıları biliyor olmamız lazım. 4500'e yuvarlanan iki türlü sayı olur. Birisi 4400 diye başlar. Diğeri de bir sonraki yüzlük olan 4500'e yuvarlanır. 4500 diye başlayan sayılar. Şimdi buradaki onlar basamağındaki sayılara göre karar veriyorduk. 4500'e yuvarlanabilmesi için çocuklar bir önceki yüzlüğün 4500 olabilmesi için bu sayının 50 olması gerekiyor. 4450, 4500'e yuvarlanan en küçük sayıdır. En küçük. Şimdi de 4500'e yuvarlanabilen en büyük sayıyı bakalım. En büyük sayıya bakalım.
4500'e yuvarlanan en en büyük sayı 4549'dur çocuklar. Çünkü 4550 sayısı 4600'e yuvarlanır. Bir sonraki 50 olanlar bir sonraki yüzlüğe yuvarlanıyor. O halde aslında kararı verdik. Bu sayı 4549'dur diyoruz. Fakat şıklardan gidelim. Şıklara baktığımızda 4505, 4500'e yuvarlanan sayılardan bir tanesi. 4549 da yine 4500'e yuvarlanıyor. 4555 sayısı 4600'e yuvarlanır. 4599 sayısı da 4600'e yuvarlanır. Buna göre zaten C ve D seçeneklerini elememiz gerekiyor. A ve B seçeneklerinde yer alan sayılar her ikisi de 4500'e yuvarlanır. Fakat bunların içerisine baktığımız zaman en büyüğü B seçeneği 4549 cevabımız. Bir tablo verilmiş. 3 öğrencinin yaptığı tahminler yazılmış çocuklar. En yakın tahmini Betül yaptığına göre aşağıdakilerden hangisi bu çarpma işleminin sonucu olamaz diyor. Bir işlem yapılmış, bir çarpma işlemi, gerçek sonuç bulunmuş ve Betül bir tahminde bulunmuş. 1060 diyerek en yakın bu sonuca, gerçek sonuca en yakın tahmini bulmuş. O halde aşağıdakilerden hangisi Betül'ün yaptığı tahminlerden biri olamaz diyor. Çocuklar Betül'ün tahmini en yakın tahmin olduğuna göre seçeneklere bakalım. 1045 sayısıyla 1060 sayısını farkını bulalım. 15 sayı. 1065'e bakalım. 1065 ile 1060 sayısının farkına bakalım. 5 sayı fark var. 1075 sayısıyla 1060 sayısı Betül'ün yaptığı tahmin olduğu için 1060'ı kullanıyorum. 15 sayı fark var. 1085 sayısı ile de 1060 sayısı arasında çocuklar 25 sayı fark var. 25 sayı oldukça büyük bir fark. 15'e 15'e 5'e göre fark en büyük burada olduğu için, en büyük fark 1085'te olduğu için 1085 olamaz diyorum. Bir de tablo üzerinde yapalım çocuklar. Tablo üzerinden gidelim.
Ahmet 1025 demiş. Betül 1060 demiş. Dilek 1100 demiş. Şimdi 1100, 1085 bakalım. 1085 olursa aradaki fark 15 sayı oluyor. Dilek 15 yakın hesaplamış oluyor. D seçeneği dedik cevabımızı. Bunu değerlendiriyoruz şimdi. 1085 olursa eğer 1085'ten 1060'ı çıkardığımızda aradaki fark 25 oluyor. Zaten buradan da en yakın tahmini Dilek yapmış olduğu için 1085 cevabı Dilek'in cevabı olabilir. Ama biz Betül'ün cevabını arıyoruz çocuklar. Betül'ün yaptığı tahmin A olabilir, B olabilir, C olabilir ama D olamaz diyoruz. 2008 yılındaki bazı illere ait nüfus sayımı sonuçları verilmiş. Kilis, Bingöl, Çankırı, Ardahan. Yukarıdaki tabloya göre hangi ilimizin nüfusunu gösteren doğal sayının birler bölüğündeki sayı en küçüktür? Çocuklar bölükleri biliyorsunuz. Birler, onlar, yüzler basamakları. Birler bölüğünü oluşturuyordu. İlk üç basamak birler bölüğüydü. Birler bölüğü. Ve dördüncü, beşinci, altıncı basamaklar binler bölüğünü oluşturuyordu. Birler bölüğündeki sayı en küçüktür diyor. Sadece birler bölüğündeki sayılara bakacağız. Binler bölüğü şu anda bizi ilgilendirmiyor. Baktığımız zaman Kilis 991, Bingöl sadece 91 var. Kafalar karışmasın, sıfırı da yazabiliriz. Çankırı 93, Ardahan 242'ymiş. En küçük olanı soruyor. 242 en büyüktür. Özür dilerim. 991 en büyük birinci sırada. 242 ondan biraz daha küçük sayı. En küçüğünü buluyoruz. 93, 91'den de küçük olduğu için bu üçüncü sırada. En küçük sayımız çocuklar birler bölüğünde 91 bulunan Bingöl oluyor. Cevabımız B seçeneği.
Yüz binler basamağında 6, yüzler basamağında 3 ve birler basamağında 1 olan bir rakam olan doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar bu şekilde sayı oluşturmanız isteniliyorsa en büyük basamağa bakın. Yüz binler basamağı. Yüz binler basamağı kaçıncı basamaktı? Hemen yapalım. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Altıncı basamak yüz binler basamağı. Şimdi işaretlediğimiz yerlere verilen rakamları yazacağız. Yüz binler basamağında 6 varmış. Altıncı sırada 6 yazıyoruz. Yüzler basamağı 3. Birler, onlar, yüzler dedik. Buraya 3'ü yazdık. Ve birler basamağında 1. Diğer basamaklar verilmemiş çocuklar. Diğer basamakları da biz kendimiz tamamlıyoruz. Hepsini 0 yazıyoruz. 1, 2, 3 yazdık. Araya bölük işaretini koyduk. 600 bin 301. 600 bin 301 cevabımız D seçeneği. K, L, M nehirleri verilmiş. Uzunlukları belirtilmiş çocuklar. Nehirlerin verilen uzunluklarına göre küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. 523 bin, 519 bin, 548 bin. Doğal sayıları sıralarken çocuklar bölüklerine bakabiliriz. Binler bölüğüne, birler bölüğüne baktığımızda zaten hepsinin sıfır olduğunu görüyoruz. Buraya göre karar vermeyeceğiz. En büyük bölükten ve basamaktan başlamamız lazım. Şimdi bölüklerine bakalım. Yani binler, on binler, yüz binler basamaklarına hep birlikte bakalım. Eğer birbiriyle benzer, birbiriyle aynı olanlar varsa onları eleyeceğiz. 523 bin, 519 bin, 548 bin. Hepsi de farklı olduğu için çocuklar sıralamamızı yapabiliriz. Basamağa göre sıralayalım. 5, 5, 5 var yüz binler basamağında. O halde yüz binler basamağından önce gelen on binler basamağına bakıyoruz. En büyük sayı birinci sırada yer almalı. En küçük sayı da en sonda yer almalı. Fakat burada küçükten büyüğe doğru sıralama yap diyor. O halde birinci sırada çocuklar 2, 1, 4 içerisinde en küçüğü olan 519.000 birinci sırada yer almalı. Küçükten büyüğe doğru sıralama yapacağımız için 519.000 küçüktür. Ondan sonra Bunun bir büyüğü olan sayı çocuklar 523.000. En sonda da en büyük sayı olan 548.000 yer almalı. Bu sıralamaya göre KLM sıralaması hangisidir diyor. 519.000 L idi. 523.000 K idi. Ve geriye de M kaldı. L, K, M sırasına göre cevabımız A seçeneği oluyor. Tabelaya göre A ilçesinin nüfusunun okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar az önce de söyledim. Şöyle bir sayı verilmiş. Sayıları okurken ve yazarken bölüklerini ayırmamız lazım. Her 3 basamakta bir nokta koymamız gerekiyor. 1, 2, 3 basamak yazdık ve noktamızı koyduk. Bu nokta bizim ne işimize yarayacak? Çocuklar bu noktanın olduğu yeri 1000 şeklinde okuyacağız. Bu noktadan önce ne var? 63 var. 63.607. 63.607 B seçeneğinde cevabımız B. 63.607. Bakın bura noktanın olduğu yer. Burada 63 ve burada 607 sayıları var. Cevabımız B. Öğretmen Ayşe'den 1796, Betül'den 1799, Ceren'den 1804, Deniz'den 1808 sayılarını en yakın onluğa yuvarlamalarını istiyor. İstiyor diyorsa çocuklar siz bunu yapın demek istiyordur. Ayşe 1796'yı yuvarlayacak. Betül 1799'u yuvarlayacak. Ceren 1804'ü yuvarlayacak ve Deniz 1808'i yuvarlayacak. Hepsinin de bulduğu sonuç aynı olduğuna göre hangisi hata ile kendi sayısını en yakın yüzlüğe yuvarlamıştır? Evet, öğretmen onluğa yuvarlamasını istiyor. O zaman bu sayıları çocuklar onluğa yuvarlayacağız. Onluğa yuvarlarken birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağı şöyle tepemize hatırlayalım. 1, 2, 3, 4 olanlar kendi onluğuna. Birler basamağı 5, 6, 7, 8, 9 olanlar sonraki onluğa yuvarlanmalıydı. 6 var. O zaman sonraki onluğa yuvarlıyorum. 90'dan sonraki onluk yüzlük oluyor. 1700'e yüzlük eklediğimizde 1800.
1799 da yine çocuklar 1800'e yuvarlanır. 1804 kendi yüzlüğüne, onluğuna yuvarlanacak. Kendi onluğuna yuvarlamamızı istemişti bizden. O kendi onluğuna yuvarlanacak. Çocuklar kendi onluğu aslında bir yüzlük. Bazı sayılar onluğa yuvarlanırken yüzlükleri bulabiliyoruz. Bu kafayı karıştırmasın. Çünkü onar onar saydığımız zaman da yüzlükleri söylüyoruz zaten. 70, 80, 90, 100 şeklinde. Evet, bu da 1800'e yuvarlanır kendi onluğuna. Şuna bakalım. 8 sonraki onluğa yuvarlanmalı. 8'den sonraki ilk onluk 1810 olmalıydı. Ama Deniz ne yapmış? Çocuklar yüzlüğe yuvarlamış. 1808'i yüzlüğe yuvarlarsanız 1800 bulursunuz. Aslında 1810 cevabını vermeliydi. Yanlış yapan, onluk yerine yüzlüğe yuvarlayan Deniz'dir. Bu dersimizdeki son sorumuz sevgili çocuklar. Yine bir örüntü sorusu. Yine şekil verilmiş. Bu şekli ne yapacağız biz? Şu şekilde yerlerini ayarlayarak sayıları bulmaya çalışacağız. Buna göre örüntü devam ettirildiğinde 9. vagonda kaç çuval bulunur diyor. 9. vagon dediği için 9 tane çizgi çizeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve bu çizgilerin üzerine sayıları yazacağız çocuklar. Birinci vagonda 2, ikinci vagonda 5, üçüncü vagonda 8, dördüncü vagonda 11. Sayıları verilmiş. 5, 8, 11. Örüntüyü devam ettirirsek 9. vagonda şurada kaç sayısını elde ederiz diyor. Çocuklar örüntülerde öncelikle kuralı tespit etmeliyiz. 2'den 5'e artmış, 3 artmış. 5'ten 8'e yine artış var, 3 artmış. 8'den 11'e gelirken yine artmış, 3 artmış. Örüntümüzün kuralını bulduk. Üçer, üçer artan örüntü. O halde bundan sonraki adımlarda da sayılarımızı üçer artırarak gitmemiz gerekiyor. Artı 3, artı 3, artı 3 şeklinde. Böyle gittiğimiz zaman da 11, 14 olur, 17 olur, 20 olur, 23 olur, 26 olur. Sanırım anladınız. Cevabımız da D seçeneği oluyor. Dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgili çocuklar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.